Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Erdoğan Bıyık'ın annesi Hacı Asiye Bıyık, Merkez Büyük Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazı sonrası Düzce Şehir Mezarlığı'ndaki aile kabristanlığına defnedildi. Cenazeye siyaset, iş ve spor camiasından çok sayıda Düzceli katıldı.
Son görevimizi yapmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Merhume validemize Allah gani gani rahmeti evlatlar yetiştirdi. Bu memlekete, vatana hizmetleri oldu. Annemizdir, büyüğümüzdür. Allah-u Teala kendisini iyilikle, güzellikle karşılasın inşallah. Amin. Aziz cemaat, cenaze namazını kılacağız, ardından şehir mezarlığına, şehitlik kapısıyla caminin arasındaki kapıdan şehir mezarlığına alınacak. Bunu da belirtelim inşallah. Merhume validemizi dünya hayatında nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. Mümine muvahhide olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Ahirete müteallik haklarınızı helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Allah-u Teala şahitliğinizi kabul eylesin. Amin. Mevlam merhumeye ve tüm geçmişlerimize rahmet eylesin. Amin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.